Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar. Farklı bir dizilişte online maça çıkacağız. Twitter'da bir kullanıcının bir diziliş paylaşımını gördüm. %95 galibiyet oranıyla oynayan, yani çok iyi bir galibiyet oranı olan bir arkadaş dizilişini paylaşmıştı. Japon bir kullanıcıydı. Ben de dedim ki o dizilişin aynısıyla, hatta oyuncuları da olabildiğince benzer oyuncularla sahaya çıkalım. Hiç yenilgi almamış, beraberliği çok az, galibiyeti çok fazla olan üst sıralardaki bir arkadaşımızın dizilişi. Hatta onun kadrosunda görüntüsünü ekranda sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. İki tane bireysel talimatı vardı. Defansif orta sahada kullandığı Patrick Vieira ön libero olmasına rağmen bir tane defansif de kendisi vermiş. Göbek futbolcusuna da Japoncadan çeviriden dolayı net bir şekilde çevrilemese de galiba çakılı kalma vermişti. Ofansif değil defansif de vermemiş. Çakılı kalma kalıyor. Onun dediği gibi bireysel talimatları da yapalım. İki tane oyuncuya bireysel talimat verelim. Benzer oyuncularla sahaya çıkalım. Dizilişi aynen yaptım arkadaşlar. Diziliş bu şekilde. Olabildiğince benzettim. Oyuncular konusunda da sol bek sağ beki savunmacıydı o arkadaşlar. Ben de sol bek savunmacı Mendy vardı. İlk defa kendisini kullanacağız. Olur da formsuz gelirse hücumcu bir oyuncuya defans da verebiliriz. O şekilde de kullanabiliriz. Sağ bekte bende de Turan vardı. Stoperlerin sol tarafında Van Dijk'ı kullanıyorduk. Kalıplı fizikli bir isim. Sağ tarafta Tomiyasu'yu kullanıyor. O kart gerçekten çok iyiydi de bende yok arkadaşlar. Tomiyasu'nun o kartı çok hızlı bir karttı. Ben de Baresi'yi kullanayım dedim. Eldeki savunma futbolcularına baktığımızda hani o vardı. Defansif orta sahada Patrick Vieira'mız var. Ön libero oyun tarzına sahip. Geriye gelecek, bir de üstüne bir tane defansif biz verelim. Derin çizgi vermemiş, defansif vermişti. Sağ göbekte tam orta saha futbolcu kullanıyor. Seedorf'u. Ben de Seedorf yoktu. Tam orta saha. Dedim ki Bellingham'ı kullanalım. Sol tarafta Nedved'i kullanıyor. Boşluk kollayan oyuncu. Rakip ceza sahasına da koşular yapacak. İleri hücum hattını şu şekilde yapmış. Sol SF, sağda SF, ortadaki GF şeklinde. Ama ortadaki GF bir fırsatçı golcü değil. Ben genelde ileride fırsatçı golcüleri kullanmayı seven birisiyim. Üçlü hücum hattını bu şekilde kullanıyor. Bende de ondaki iki futbolcu vardı. Sol tarafta o kolu kullanıyor. Ona benzeyen bir isim. Daha iyisi Eto'yu tercih ettim. Bu şekilde arkadaşlar neredeyse tıpatıp aynısıyla sahaya çıkacağız. Çoğu oyuncumuz da benziyor. Ha, bireysel talimatı verelim. Takım oyun tarzı da uzun topla kontraydı. Burada Patrick Vieira'ya defansif vermişti arkadaşımız. Göbek futbolcusuna da çakılı kalma. Aynen o şekilde yapalım. Nerede bizim göbeğimiz? Burada. Form durumuna da bakalım arkadaşlar. Formsuz gelme ihtimali olan isimler. Tah gelebilir ve sol bekimiz gelebilir. Yedeklerde de Vinicius Junior'u belki ileride GF'de de kullanabiliriz. O da bir kanat futbolcusu. Santrafor'da oynayabilen bir isim. Ben Neymar'ın bitiriciliğini de arttırdım arkadaşlar. Dedim ki en ileri uçta kullanacaksak pasından birazcık aldım. Bitiriciliğini arttırmıştım. Özelliklerine baktığımız zaman ofansif farkındalığını 10 tane basmamıza rağmen bu kadar. Yani bir forvet futbolcusu için düşük ama top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma oralar çok yüksek. Hatta oradan biraz daha da alabiliriz ama şimdilik kalsın. Bitiriciliğini 88'e kadar çıkardım.
Hız hızlanmada 93-98 bantlarında. Evet, bu şekilde kalabilir. Kenarda da hamle futbolcularımız var. Sol bekimiz formsuz gelirse şayet kenardan bir tane hücumcu beki alır, defansif veririz. <laughs> Çıkmasın arkadaşlar. En kötü o şekilde yaparız. Rakibimiz geldi. Turkish Makina. Şimdi orada küfürlü bir şey kullanmış arkadaş. Orayı ben biplerim, kapatırım arkadaşlar. Form durum bu şekilde. Biz şimdilik hamle yapmayalım. Rakibe baktığımız zaman böyle çok güçlü bir kadrosu var. Bayağı güçlü kadrosu bulunuyor. Açıklı bir ofansif orta sahalı. İleride Drogba'yı kullanan bir isim. Kenara gördü. Şut şansı vermek lazım. Del Piero'nun bomba şutu var. Offside yok mu? Offside. Orada alamadık. Patrick Vieira. Şimdi pasımız çok güzel. Neymar atman lazım. Ya çok zaman kaybetti Neymar. Bir de kötü vurdu arkadaşlar. Çok kötü vurdu. Ya normal bir forvet olsaydı bunu atmıştı. Neymar'ın da atması lazımdı aslında. Şöyle çizdik. Bir kafa vuruşu gelmedi. Şimdi karşısına şu adamı yollayalım. Mendy. Çok uzaktan denedi. Zayıf bir vuruş oldu. Elimizle atsak. Oliver Kahn uzun topları kötü. Harika. Eto'o'nun falsosu ya kalmadı. İyi vuramadı. Bellingham şu pası geçirir mi? Çok güzel. Neymar'ın falsosu bu sefer gol. Yerden yolladı, attı bu sefer Neymar. Sağ ayağıyla vurdu. Güçlü ayağıyla. Basit bir gol oldu. Savunma arkasına iyi koşu yaptı ama Bellingham'ın da pası iyiydi. Şimdi gol yemeyelim. Bellingham ayak uzattı, olmadı. Orta denedi. Baresi ile eşleşmemesi lazım ortayı vuracak kişinin. Çünkü Baresi hava hakimiyeti pek yok. Yani boyu uzun olmadığı için havadan vurduruyor arkadaşlar. Burada Drogba Tah'la eşleşmeli. Baresi ile eşleşirse her türlü vurur. Sol taraftan çıkalım biz. Sol bekimizi görsek. Sert bir pas atsam. Haydi be, gelir mi gol? Çok iyi bir organizasyon oldu. Kaleden çıkarken bu şekilde çıkarsak gol bulabiliriz. Tabii her rakip izin vermez ama. Orada Eto'o'nun koşusu, pasların da isabetli olması işimize geldi. Şimdi savunma arkasına doğru Neymar çok güzel koşu yapıyor. Tony Adams var orada.
Attı. Döneceğimi rakip tahmin etti. Tony Adams orada durdurdu ama açıyı kapatamadı. Bir adım geride kalmıştı. Neymar golü kaçırdıktan sonra şova başladı. Üst üste güzel şutlar Neymar'dan. Bellingham'ın pası geçti. Neymar'ın sol ayağıyla şutu kaleci çıkardı. Hat-trick'e çok yaklaştı Neymar. Kaleci son anda çıkardı. Thuram'ın kafası üstten avuta gitti. Rakip arkadaş oyundan çıktı. İyi bir oyun oldu ama momentum da bizim arkamızdaydı büyük ihtimalle. Gayet paslarımız falan çok iyi gitmişti. Neymar'ın bir kaçan pozisyonu vardı. Orada iyi vuramadı ama diğer şutları gerçekten iyiydi. Biz bir maça daha çıkalım arkadaşlar. Rakibimiz geldi. Z4 1903 Beşiktaş. Oo, kadrosuna bakın arkadaşlar, 3265. Geçen 3260 kolektif güçlü bir arkadaşla karşılaşmıştık. Bu benim karşılaştığım en yüksek oldu o zaman. Çünkü o 3260'tı diye hatırlıyorum. Şimdi az sonra öyle bir kadro göreceğiz ki arkadaşlar. Yok yok. Çok yüksek bir kolektif güç var karşımızda. Diziliş de çok değişik. İstediği her futbolcuyu çıkarabilen birisi. 3 stoperle oynuyor. Merkezi çok sağlam almış. 3 forvet. 2 ofansif orta saha, 2 defansif orta saha. Aslında tam kenardan gitmelik. Kenarlarda bomboş ama ben dizilişi şimdilik değiştirmeyeyim. Böyle kalsın. Tah vurdurdu. Tah'ın ya şu topa vurması lazımdı. Suarez'de bir de Adelen kafa vuruşu da var. İyi ki etkili vuruş gerçekleştiremedi. Haydi Nedved, şu pası isabetli ver. Neymar'ın tekte pası çok güzel. Bellingham topu ağlarda. İyi çıktık. Bellingham da iyi geldi arkadaşlar. Ben pas atarken yolladım mı bilmiyorum. Belki yollamış da olabilirim ama kendisi de normalde koşabilen bir isim. Tam orta saha, yapay zeka oyun tarzları da güzeldi. Rakip ceza sahasına koşu yapıyor. Şu topu bir havadan kaldırsak. Hadi be, geçmedi orada. Nasıl geçti o pas? Patrick Vieira'ya uzattı, olmadı. Ta.
There will be 1 minute added time.
Messi. Nedved. Nedved üstten avuta gitti. Biraz daha az bassaydık keşke. Hızlı çıkışlarla gol ediyoruz. Rakip arkadaş toplu oynamayı seviyor. Güzel toplu oynuyor. Diyorum ki bir forvette değişiklik yapsak mı arkadaşlar? Ben fırsatçı golcülerle oynamayı seven bir ismim.
Hello attendees, this is a Watch the Children's announcement.
Mesela Rummenigge'yi alsak.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Messi'nin yerine de Mbappe. Ben genelde bu tarz forvetlerle oynamayı seviyorum. Bir de böyle deneyelim. O faul var. Hakem topa dedi.
Bu Messi'de de bomba şut vardı galiba. Herhalde o Messi'dir ama bomba şut şeklinde vurmadı. Şu aradan geçer mi, geçmedi. Gullit şut şansı vermeyelim. Çok iyi gördü orayı. Of, kalecimiz çok iyi çıkardı ama. Del Piero çok net pozisyonu kaçırdı. Bu goldü normalde. Kalecimiz iyi kurtardı. Tam köşeye vurmadı herhalde. Oliver Kahn üstüne mi gitti acaba? Nedved'in pası. Çok iyi. Mbappe topu ağlarda. Hızlı çıktık. Kontradan golü bulduk. Yani biz goller attık ama rakip arkadaş da çok güzel oyun oynadı aslında. Topla sürekli iyi paslaştı. Kenarı gördü. Ortaya geldi. Biz hızlı çıkışlarla golü bulduk. İstediğimizi yapamadık. Messi. Şimdi karşısına yollayalım.
There will be 1 minute added time.
Şu aradan offside olmazsa ama geciktik. Maç 2-0 bitti. İkinci yarıda forvetleri değiştirdik. Daha fazla savunma arkasına koşu yapan isimleri almıştık. Gollerimiz hızlı çıkışlarla oldu. Yani rakip arkadaş aslında güzel oynadı. Şutları var.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Del Piero şutu normalde gol olması lazımdı. Diğer şutları belki o kadar güçlü değildi ama Del Piero ile o şut neden gol olmadı? Ben de tekrarını izleyeceğim arkadaşlar. Kaleciye doğru mu vurdu? Köşeye mi tam gitmedi? Ben de orayı tam göremedim çünkü. Bir maçın tekrarını ben de izlerken bakacağım ona. Oyuncu dereceleri dediğimizde dereceler bu şekilde. Rakip arkadaşlar yok yok, çok güzel bir kadro vardı. İyi de paslaşıyordu. Kenarı da görüyordu. Merkeze de geliyordu. Ama çok tehlikeli şut şansı az verdik kendisine. O anlamda takımımız iyi savunma yaptı. Dizilişle alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu dizilişi kullanacak olursam, devam etsem forvette değişiklikler yaparım ama en kötü iki tane fırsatçı golcü yerleştiririm. Belki ortadaki Neymar yerine fizikli bir Gullit falan elimde mesela olsa onu da kullanmayı düşünürdüm açıkçası. Sırtı dönük oynayabilir, hava hakimiyeti de olan bir isim. Yanlarında da fırsatçı golcü ya da Cruyff gibi belki geriden gelip rakip ceza sahasına koşu yapan isim, 10 numara boşluk kollayan oyuncu. O tarz oyuncular da düşünebilirdim. Sizler de oyuncularla alakalı, dizilişle alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Farklı farklı dizilişleri denemeye devam ederiz arkadaşlar. Sizler de en çok beğendiğiniz, kullandığınız dizilişi yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.